İlgi var ama şu an resmi teklif yok. İlgi sadece Barış Alper'e de değil, Gabriel Sara'ya da var. Premier Lig ekipleri tarafından. Zaten Ocak ayında Barış için masada 25+5'lik bir West Ham United'ın teklifi vardı. Yine West Ham United devrede, Aston Villa ilgisi var. Menajeri Sayın Tuncay Maldan ve Gardi'de de yetki var. Barış Alper'le alakalı görüşmeler yapılıyor. Ama özellikle kamptaki performansı Barış Alper Yılmaz'ın o motivasyonu, o fizik olarak yine çok aşırı olarak iyi bir noktada gelmesi. İşte Strasbourg maçında yaptığı o ön alan baskısı, işte santrafor olarak arkaya koşuları vesaire. Barış Alper zaten hep bir anlamda kendini geliştirmeye adamış bir oyuncu. Galatasaray takımın vazgeçilmez parçalarından biri bence Barış Alper Yılmaz. Ve bunun da hem Sayın Başkan hem transfer komitesi farkında. 35-40 milyon eurodan aşağı artık yeniden bir düşünce değişti. Yani Barış'a bir söz vermişti Galatasaray Avrupa hayaliyle alakalı. Ama özellikle Barış'ın da işte ben illa gideceğim gibi bir düşüncesi olmadığı için, çünkü Okan Hoca için Barış Alper'in yeri gerçekten farklı ve özeldir. Barış'ı ayrı sever Okan Hoca. Şunu söyleyeyim, Barış'ın gitmek gibi bir düşüncesi yok, illa gideceğim diye bir düşüncesi yok ve Okan Hoca da şunu söylemiş Barış Alper Yılmaz'a. Avrupa'nın gözü şu anda Galatasaray'da. Yaptığı hamlelerle ve Şampiyonlar Ligi'nde hedef varken bir yıl daha oyna, kendini vitrinde daha iyi göster ve daha üst düzey takımlara git. Yani işte West Ham'a gideceğine Tottenham'a git ya da Liverpool'a git. Daha üst segment bir takımlara transfer yap. Çünkü Barış'ta bunu yapabilecek potansiyel var. Hele ki son vuruşlarını da geliştirdiği zaman Barış Alper Yılmaz Avrupa'da kolay kolay bulabileceğiniz bir isim değil.